Başarı hepimizin ömrü boyunca peşinden koştuğu bir e, varış noktası gibi geliyor bize aslında ama başarı hiçbir zaman varış noktası değil arkadaşlar. Başarı daima yükselen merdiven, basamak. Aslında birçok kişisel gelişim uzmanı hocamızın, psikoloğun vesaire de anlattığı bu. Tabii ki ben onlar kadar size anlatamam ama ancak kendi tecrübelerimden yola çıkarak bunu söylüyorum. Çünkü kendime koyduğum hedefler her zaman o hedefe ulaştığımda sonra gördüm ki bir tık daha yukarısı, bir tık daha yukarısı ve aslında şunu anlıyorsunuz. Başarılı olabilmek aslında bir basamaklar silsilesi, hedefler silsilesi arkadaşlar. Bu hedeflere ulaşabildiğinizde kendinizi başarılı ve daha başarılı, daha başarılı hissetmeye başlıyorsunuz. İşte bugün başarısız insanların ortak özelliklerini konuşmaya çalışacağız. Maddeler halinde size anlatmaya çalışacağım. Benim de geçmişte yaptığım hatalar var. Ee, bu hataları sizlerin de yapmamanız için sizlere kendi tecrübelerimden yola çıkarak bir şeyleri aktarmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Umarım e, faydalı bir video olur. O zaman hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Biliyorsun bu kanalda en çok e-ticareti konuşuyoruz. Biraz dijital pazarlamayı konuşuyoruz. İşte biraz e, kişisel başarıları, biraz kişisel gelişimi, biraz motivasyon videoları, biraz e-ihracat. Aslında başında e geçen birçok oluşumu burada konuşuyoruz. Günümüz girişimciliğini konuşuyoruz, günümüz teknolojilerini konuşuyoruz, sürdürülebilir iş modellerini konuşuyoruz ve bunların yanında aslında hepimizin peşinden gittiği, hepimizin yürümeye çalıştığı yolda başarılı olabilmek, başarı basamaklarını bir tık, bir tık, bir tık daha yukarı çıkabilmek. Peki, başarısız insanların ortak özelliklerine, başarısız insanlar neden başarısız oluyorlar ya da ne, yap- ne yaptığımız için biz başarısız oluyoruz arkadaşlar? Aslında kısacık bunlardan bahsetmeye çalışacağım size. Birincisi, en önemli şey, başarısız insanların hemen hemen hepsinde şunu görürsünüz. Bağımlılıkları vardır arkadaşlar. Müthiş bağımlılıkları vardır. Yani televizyona bağımlılardır, her gün farklı dizileri vardır, her gün başka bir, bir şeye bağımlılardır. Yani e, o televizyonun başından kalkamazlar mesela. Televizyon bağımlılıkları vardır. Yani haberleri izlerler, geleneksel medyayı izlerler. Mesela geleneksel medya da çok kötü bir şey aslında. Çünkü günümüzde artık e, haberleri izleyebilmek, haberleri dinleyebilmek artık sizin seçimlerinize bağlı bir şey. Açarsınız YouTube'u, bir sürü haber kanalı var. Güvenilir haber kanalları da var. Güvenilir gazeteciler var. Bunlardan bilgileri izleyebilirsiniz, bilgileri dinleyebilirsiniz. Gün gündemini Twitter'dan takip edebilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Twitter'a girin. Gündemde ne var? Bakın zaten günün gündemi o arkadaşlar. Ama geleneksel medyayı izlediğiniz zaman köpek oradan bilmem ne kaçmış, işte kimin kafasına saksı düşmüş, öteki bilmem kimin öldürmüş, şu olmuş, bu olmuş. Arkadaşlar gündeminizi daha ciddi şeylerle sınırlamanız lazım. Başarılı olabilmeniz için beyninizin çok yorulmaması lazım. Bu, bu tür boş şeylerle beyninizi yormamanız lazım. Dizilerdeki kim kime aşık olmuş, kim kimin yengesiyle bilmem ne yapmış, o onun yengesini aldatmış, öteki onun kardeşiyle berabermiş. Bunları bir kere beyninizden silmeniz lazım arkadaşlar. Başarılı insanlar dikkat ederseniz televizyona vakit ayırmazlar ya da çok nadirdir, yani çok az vakit ayırırlar televizyona ve bu alışkanlığınızdan mutlaka vazgeçmeye çalışın her şeyden önce. Diğer bir maddem, başarısız insanlar sporu sadece futbol sanarlar arkadaşlar. Futbol maçlarını izlerler, sonra yorumları izlerler, sonra özetleri izlerler, sonra bir daha yorumcuyu izlerler, sonra bir kere daha izlerler. Ya bir sal, bir bırak kardeşim, başka işin mi yok ya? Oturur saatlerce ona vakit ayırır. Hiçbir maçı kaçırmaz. Lig T V bağlatır, onu Digiturk bağlatır, her şeyi bağlatır. Bu arada bu markaları tenzih ediyorum. Bu markalar hizmet yapıyorlar. Yani onlarlık bir şey yok. Ama hepsini bağlatır. Bunların hepsine para öder. Üstüne bir de saatlerini verir, bunu izler. Bunlardan da vazgeçin arkadaşlar. Vazgeçebiliyorsanız vazgeçin. Vazgeçtiğiniz zaman kitap okumaya vaktiniz olacak, kendinize ayırdığınız vaktiniz olacak, çocuklarınıza ayırdığınız vaktiniz olacak, ailenize ayırdığınız vaktiniz olacak. Bunları da bir kenara lütfen bırakmaya çalışın. Bırakamıyorsanız da azaltmaya çalışın. Futbol sizin hobiniz olabilir ama bütün hayatınızı, bütün sohbetinizi, arkadaşlarınızla tartışmanızı, e, girdiğiniz her ortamda sadece futboldan bahsetmenize sebep olmasın. Bu sizin hobiniz olarak bir kenarda kalsın. Başarısız insanların en önemli özelliklerinden bir tanesi de gereksiz alışveriş çılgınlığı, gereksiz abonelikler, gereksiz sürekli harcamalar, kredi kartına yapılan abonelikler, onların unutulması, hiç Netflix girip izlemese bile sürekli bir Netflix aboneliği, işte bilmem ne aboneliği, o aboneliği, bu aboneliği ve bunların hepsi kartlarda kalıyor. Siz aylarca, yıllarca bu abonelikleri ödüyorsunuz farkında bile olmadan arkadaşlar. O yüzden bir alışveriş yaparken mutlaka şunu düşünün. Daha önce ben başka videomda yine e, anlatmıştım size. İhtiyaç mı, istek mi? Kendinize bir sorun bunu. Gerçekten bu bir ihtiyaç mı yoksa siz bunu istediğiniz için mi alıyorsunuz? İstekler ertelenebilir ama ihtiyaçlar ertelenemez. O yüzden alışveriş planlamanızı çok iyi yapmalısınız. Ee, ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi bir kere ayırmalısınız. Şuraya ben o detaylı videoyu da bırakıyorum. Mutlaka bu videoyu da izleyin arkadaşlar. Başarısız insanların en önemli özellikleri, en çok yaptıkları hatalardan biri de zamanı verimsiz kullanmak arkadaşlar. Zamanı planlamazlar, plansız hareket ederler ve sürekli günün akışında hareket etmeye başlarlar. Hiçbir planları yoktur. İşte e, işten çıkar, eve gelirken yolda arkadaşını görür, hadi bir kahveye gider oturur, orada bir saat geçirir. Eşi evde bekler, annesi evde bekler. İşte oradan çıkar başka bir arkadaşını görür, onunla bilmem nereye gider. Hiç alakası olmayan, sırf arkadaşını kıramıyor diye. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, zamanı planlamazlar. Zamanlarını başka birine Kiraya verirler arkadaşlar. Onun da karşılığını almazlar zaten. Onun da karşılığını aldıkları şey bir bardak çaydır yancı olarak. Ya giderler bir okey masasına takılırlar yancı olarak. Bunları yapmayın arkadaşlar. Bakın zor olabilir. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmek gerçekten çok zordur. Alıştığınız şeylerden vazgeçmek inanılmaz zordur. Ama bunları yaptığınızda zihin rahatlığınızı göreceksiniz. Zihninizin rahatladığınızı göreceksiniz. Kendinize gelir getirecek artı şeyler bulduğunuzda gelir seviyesinin, gelir seviyenizin arttığını göreceksiniz. Bula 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 size sayamayacağım kadar faydalarının olduğunu göreceksiniz. Bir kere daha sağlıklı bir insan olmaya başlayacaksınız. Hem mental olarak hem e, fiziki olarak daha sağlıklı olmaya başlayacaksınız. Çünkü bazı şeylerden kurtulmak sizi daha sağlıklı beslenmeye, daha düzenli beslenmeye itecek, kafa dinginliğine itecek, kendinize ayıracak vaktiniz kalacak, işinizde belki daha başarılı olabileceksiniz. Eğitime önem vermezler. Evet, başarısız insanlar gerçekten hiçbir şekilde kendilerine hiçbir şey katmazlar arkadaşlar. Eğitime önem vermezler, yeni bir şey öğrenmeye çalışmazlar. Onların dünyası şu kadardır. Hiçbir zaman şöyle şöyle kademe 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 genişlemeye çalışmazlar. Yeni bir şey öğrenmekten korkarlar, dil öğrenmezler, yazılım öğrenmezler, teknoloji öğrenmezler. Onların bir çevresi vardır, şu kadar bir dünyası vardır. O dünyanın dışına çıkmak istemezler. Ama günümüzde yıl artık iki bin yirmi iki olmuş. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani sen günümüz teknolojisini öğreneceksin, N F T'yi öğreneceksin, Metaverse'ü öğreneceksin, yeni teknolojileri öğrenmen lazım artık. Yani e, bir sorgulayacaksın ya, Metaverse diye bir şey çıkmış ya, bu ne diyeceksin yani. E, bu en azından ne olduğu hakkında bir fikrin olacak. İşte oradan arsa alıyorlarmış, biz de zengin olalım, biz de arsa alalım. Böyle bir şey yok. Sadece bunun için öğrenme. Ya bu teknoloji neyin nesi? Bu bana ne getirecek? İleride ne olacak? İleride e, <clears throat> özür dilerim. İleride e, belki de mağazalaşma buraya doğru gidecek. İlerideki çocuğumun mesleği ne olabilir ya? Bunları bir araştırman lazım. Bunları öğrenmen lazım. Hele hele ki aile babaları, abilerimiz, değerli e, büyüklerimiz. Yani ben artık elli yaşıma geldim. Bundan sonra artık bana ne olur ki demeyin. Bazı şeyleri öğrenin. Torunlarınıza anlatırsınız, çocuklarınıza anlatırsınız. Etrafınızda bir sürü insan var. Yani onlara anlatırsınız, birilerine faydalı olmuş olursunuz. Yeni şeyler öğrenmeye açık olun lütfen. Başarısız insanların en önemli özellikleri de şudur arkadaşlar. Kahveler, kahveden hiç çıkmazlar, derneklerden hiç çıkmazlar, siyasi partilerin peşinden koşarlar, ülkeler kurarlar, ülkeler batırırlar, işte sağcısını eleştirirler, solcusunu eleştirirler, milliyetçisine ayrı bir giydirirler, işte sosyalizmine ayrı bir giydirirler. Bunlardan da vazgeçin arkadaşlar. Eğer siz siyasetçi değilseniz kimseyle siyaset tartışmaya girmeyin. Kimse sizi kurtarmayacak. Çok da güzel bir söz vardır arkadaşlar. Dernekçinin parası pul, affedersiniz karısı dul olur derler eskiler. Gerçekten öyle. Bırakın bu dernek mernek işlerinden vazgeçin. Tamam, S T K'lara üye olabilirsiniz. S T K'lar sizleri temsil edebilir. Farklı farklı meslek grupları sizleri temsil edebilir ama bunların peşinden böyle deli divane koşmayın arkadaşlar. Bunlar sizi kullanıp kullanıp paçalayıp bir kenara atarlar. Özellikle siyasi partiler. Siyasi partilerden eğer siz siyasetçi olarak bir şey beklemiyorsanız, milletvekili olmak gibi bir niyetiniz yoksa, belediye başkanı olmak gibi bir niyetiniz yoksa lütfen bırakın ya. Lütfen Ahmet için Mehmet'le tartışmayın. Lütfen Ahmet'in görüşü için, lütfen Ahmet'in başkanlığındaki hizmeti için Mehmet'le tartışmayın. Allah rızası için yapmayın bunu. Çünkü Ee, o sayın tartıştığın kişi kimse emin ol senin sorunlarında seni hatırlamayacak bile. Ama yan komşun gelecek. Cenazeni akraban kıldıracak. Cenazeni kardeşin, cenazeni amcan e, gelecek kılacak. Cenazende amcan olacak. Acı gününde amcan olacak. O siyasi partilerin, o işte gördüğünüz liderlerin, onların bunların hiçbirinin farkında bile çoğunu, çoğu için konuşuyorum, olmayacaksınız yani. Çünkü siz onlar için broşür dağıtan, işte afiş asan, bilmem ne yapan insanlarsınız. Yani görmeyecekler bile sizi. O yüzden vazgeçin arkadaşlar. Eşinizle, dostunuzla, akrabanızla, siyaset, dernek, görüş tartışmaktan vazgeçin. Ve tabii ki aşırı uyurlar. Aşırı uyursunuz. Eğer başarısız bir insansanız, eğer gerçekten çok aşırı uyuyorsanız zaten başarısız bir insansınızdır. Arkadaşlar ben düşünemiyorum ya, bir insan gece saat birde yatsın, ertesi gün birde kalksın. Benim otuz yaşındayım ben. Ya bir günüm yok böyle, biliyor musunuz? Bir günüm, hayatımda bir günüm yoktur. Bir günüm yoktur yani. Ben bilmem ki ben bir günde birde kalktığımı hiç hatırlamam. Ya nasıl uyuyabiliyorlar? Nasıl o kadar uzun uyuyabiliyorlar? Adam sekizde sabah sabaha kadar oturuyor. Sabah sekizde yatıyor. Aa bir dahaki akşam altıya kadar. Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsan aptal olur. İnsan salak olur ya. İnsan sersem olur ya bu kadar uyursa. Bünyeye aykırı ya. Bir insan bu kadar uyuyamaz. Bu kadar uyuyorsan fix, hiçbir şey yapmana gerek yok. Başarısız olacaksın. Zamanını bu kadar öldürüyorsan zaten başarısız olacaksın. Hiçbir şeyle uğraşmana gerek yok. Ee, ama bundan kurtulabilirsin. Hayatını düzene sokarsan, saçma sapan şeylerle uğraşmazsan, zamanında on ikide yatarsan, sabahleyin altıda kalkmaya denersen ve kendini buna alıştırırsan, bunu bir disiplin haline getirirsen emin ol başaracaksın. Ama ben başaramıyorum, ama ben kalkamıyorum. Böyle bir şey yok. Öğrenciysen de yapacaksın, çalışmıyorsan da yapacaksın. Hayat disiplini edinmen gerekiyor kendine. Eğer hayat disiplini edinemiyorsan, hayatında bir disiplin yoksa başarısız olursun zaten. Mümkün değil. Yani bu uyku aslında bir disiplindir. Güne merhaba deme disiplini, disiplinidir. E, zamanında kalkma disiplinidir. Ne bileyim, işinin başına geçme disiplinidir. O yüzden en önemli şey uykuyu bir kere düzene sokacağız. Ve tabii ki dedikoduyu çok severler. İş yerlerine dedikodu yaparlar. Aileye dedikodu yaparlar. Bunların tek derdi dedikodudur. Kaostan beslenirler. Müthiş kaos severler. Böyle bir olay çıksa da bana dedikodu çıksa, işte Ahmet Mehmet ne yapmış, kimin kızı kimle gezmiş, ne yapmış? Acayip severler. Bunları da bir kenara eğer başarılı olmak istiyorsanız bırakacaksınız. Sizin dedikoduyla işiniz olmaz. Çok önemli bir büyüğüm şöyle diyor. Ee, hep der, hep söyler ve ben bunu artık ezberledim. Der ki seni ilgilendirmeyen şeylerle ilgilenme. Buradan bu videoyu izlerse ellerinden öpüyorum. Ee, seni ilgilendirmeyen şeylerle ilgilenme kardeşim. Yani seni Ahmet'in kızının ne yaptığı, Mehmet'in oğlunun ne yaptığı seni ilgilendirmiyor. Bunlarla ilgilenme. Sen kendine bak ya. Sen, sen ne yapıyorsun? Bütün gün ne yapıyorsun? İş yerinde ne yapıyorsun? Ne katıyorsun? Bir buna bak. Ve tabii ki başarısız insanlar mevcut işlerinde iş ararlar. Bence karaktersizliktir. Bence e, hak yemektir. Bence, bence, bence bir sürü sayarım şimdi. Şu an burada sayamıyorum. Ama iş yerlerinde, bir iş yerinde çalışırken bağıra bağıra iş ararlar arkadaşlar. Bu iş hayatı, bence benim görüşüm bu. İş hayatının etiğine sığmaz.
Ee, çalıştığınız iş yerinin hak ve hukukunu düşünüyorsanız, inancınız gereği düşünüyorsanız bunu, buna sığmaz. İş hayatına zaten sığmaz. Ya sen bir yerde çalışıyorsan orada en iyi şekilde ne yapabilirim? Ben çalıştığım kuruma, kuruluşa, şirkete nasıl faydalı olabilirim? Çalıştığım şirketin logosunu, amblemini nasıl taşıyabilirim? Önce bunu hesap etmen lazım. Ama ben çalıştığım işi sevmiyorum, gidip kendi işimi yapacağım. Bir git o zaman. Bir git. Git kendi işini yap. Rahatla ya da işte ben işimi sevmiyorum zaten iş arıyorum. Git o zaman ya, meşgul etme adamları, oraları işgal etme, oralarda verimli olabilecek, oralarda iş yapabilecek, oralarda o şirketin cirosuna ciro katabilecek, bir şeyler yapabilecek insanlar var. Sırf bu ayda maaşımı alayım, zamanımı doldurayım diye ne kendi zamanına yazık et, ne o şirketin zamanına yazık et, ne emeklere yazık et. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Öncelikle işinizde başarılı olmayı deneyin. Öncelikle mevcut bulunduğunuz konumda başarılı olmayı deneyin. Evet, bazı iş yerlerinde hakkınız yeniyor olabilir, sorunlarınız olabilir bilmem ama bunu sürekli böyle işte e, etik olmayan bir şekilde ulu orta her tarafta iş aradığınızı anlata anlata bağıra bağıra yapmayın lütfen. Yani ne gerekiyorsa onu yapın. Ayrılın işinizden, kendinize bir hafta izin verin, bir iş bakın, bir şeyler yapın. O şekilde yapın bunu ve kimseyi de yarı yolda bırakmayın arkadaşlar. Başarısız insanların çok plansız evliliği vardır. Maalesef böyle. Plansız evlilik yaparlar. Daha kendilerini geliştiremeden, daha işleri güçleri belli olmadan çat diye evlilik yaparlar. Ondan sonra bu evlilikten bir de çocukları olur. Hatta iki, üç, beş olur arkadaşlar. Sanarlar ki işte çocuklar zaten oldu artık. Allah rızkını tam, Allah rızkını verir. Ama devir artık o eski sal, saldım çayıra Mevlam dağı kayıra devri değil yani. Evet, Allah bu çocuğun rızkını verir ama yıl olmuş iki bin yirmi iki, hatta iki bin yirmi ikide biliyoruz, iki bin yirmi üçe girmek üzereyiz yani. altı ayımız kaldı şurada. Yıl bitti ya. Bir yıl olmuş. Bu yıl pahalılık bilmem nelik işte olmuş bir çocuk bezi belki iki yüz elli üç yüz lira. E sen beş tane çocuk yapmışsın ama tek maaşla çalış, yetişmeye çalışıyorsun. Yok böyle bir dünya ya. Ne o çocukları sefil et, ne kendini sefil ol. Kendine de bak, kendine de vakit ayır, kendin de kaliteli bir yaşam yaşa. Sadece çocukların için yaşama bu hayatı. Kendin için yaşa. Önce kendin için yaşa. Önce kendini belli bir noktaya getir. Ondan sonra çocuk planla ya da işte evlilik planla ya da eş adayınla bu hayatı planla. Ondan sonra çocukları dahil etmeye, nasip olursa tabii ki dahil etmeye çalış. Durduk durduk yere hiç planda yokken çocuk yapıp bu çocuğu da lütfen sefil etme, kendin de sefil olma. Başarısız insanlar hep eksikleri başkalarında ararlar arkadaşlar. Sürekli başkaları suçludur. Belediye suçludur, işte iş yeri suçludur, müdürü suçludur, amiri suçludur. Bunlardan olmayın. Şartlar ne olursa olsun siz en iyisini yapmaya çalışın ve gece yatağa yattığınız zaman evet ya şartlar buydu, ya ben bunu yaptım, elimden bu geldi, ben vicdanen rahatım diyebilin arkadaşlar. Vicdanen rahat olmak var ya, dünyadaki en önemli şeydir. Vicdanen rahatsanız size kim ne derse desin, siz elinizden geleni yaptıysanız, siz Yani o, o an gereken neyse onu yaptıysanız, vicdanen rahatsanız, yatağa başınızı koyduğunuzda mutlu bir şekilde uyuyabiliyorsanız şu dünyada sizden iyisi yok. Başarısız insanlar çok dal kabuktur arkadaşlar. Etrafınızda mutlaka vardır. Çok başarısızlardır, çok vasatlardır ama asla yönetici ya da işte amir onu bir, o şekilde görmez ama aşırı dal kabuklardır. Ee, aşırı böyle bir sürekli e, efe, evet efendim, doğrudur efendim, haklısınız efendim modundalardır ve sürekli böyle e, o bir üstünün peşinden koşturuyordur. Yani iş yapmıyordur o aslında. Sadece bir üst makamın e, sürekli popofçusudur arkadaşlar ve bir üst makamda bundan hoşlanıyorsa vay haline o ekibin, grubun neyse artık bilmiyorum. E, ve bu insanlar kesinlikle baş... ben hiç görmedim yani başarılı bir insanın, işini iyi yapan bir insanın işte bir üstüne sürekli böyle bir e, yaranmaya çalıştığını, yaranmak için bir şeyler yaptığını, sürekli bir dal kavukluk halinde olduğunu hiç görmedim arkadaşlar. Değerli malı olanlar bağırmazlar zaten. Değerli malı, yani pahalı ürün satanlar bağırmazlar. Yani o adamın bilgisi pahalıdır ve bağırmaz. O bilgisini koyar, tecrübesini koyar, işini yapar, çekilir. Kimseyle de e, işte kimseye yaranmak için bir şeyler yapmaz, kimseye dal kavukluk yapmaz ama başarısız insanlar maalesef bunun tam tersidir. Sürekli bir dal kavukluk halindeler. Başarısız insanların çevreleri de çok vasattır arkadaşlar. Çevrelerinde sürekli onlarla eşit insanlar vardır. Hatta onlardan daha aşağı insanlar vardır. Hiçbir zaman çevrelerine daha üst insanlar alıp kendilerini geliştirmeye çalışmazlar. Çünkü bundan korkarlar. Çünkü gelişimden korkarlar. Videonun başında söylediğim gibi gelişime karşıdırlardır. Eğitime karşıdırlardır. Onlar gelişmek, eğitilmek istemezler. Yeni bir şey öğrenmek istemezler. Eğer sen de kendinde bunları görüyorsan kusura bakma ama başarısızlığa doğru gidiyorsun veya başarısız bir insansın. Ne zaman ki çevreni daha iyi insanlarla, daha bilgili, daha kaliteli insanlarla, daha hayat görüşü farklı insanlarla donatmaya başlarsan, ne zaman yeni yeni ortamlara, yeni yeni insanlarla tanışmaya başlarsan emin ol senin de kendini kademe kademe o insanlardan aşağı kalmamak için yükseltmeye başladığını göreceksin. Kendini kademe kademe geliştirmeye başladığını göreceksin. Çünkü bu ortamda gelişim kaçınılmaz oluyor. Çünkü sen de kendini geliştirmek zorundasın. Onlarla diyalog edebilmek için, onlarla sohbet edebilmek için, onlarla bir şeyler konuşabilmek için kendini mutlaka geliştirmen gerekiyor. Çünkü bu insanlar sadece futbol konuşmuyorlar, sadece siyaset konuşmuyorlar. Çok farklı konuları, çok daha başka konuları konuşuyorlar. E sen orada sohbete katılamazsan e bir süre sonra o grubun da içinde olamazsın maalesef. Başarısız insanlar, özür dilerim ama porno bağımlısıdır arkadaşlar. Özellikle e, daha böyle kendini başarısız hisseden gençler maalesef porno bağımlıları. Çünkü porno onlara kolay geliyor. Sosyal hayatın içine karışmak, e, İşte evlilik aşamaları vesaire. Şimdi çok biraz böyle hassas bir konu, o yüzden çok şey yapamıyorum. Hani e, evlenmek mesela zor gelir. Çünkü evlenmek toplumun bir kesimine göre başarıdır. Hele ki hele ki onlar için de bir başarısı, başarıysa ve evlilik zor bir süreç, maddi manevi zor bir süreç ve bunlardan kaçar, kendini böyle bir köşesine çeker, e, bedensel olarak da kendini porno izleyerek tatmin etmeye çalışır. Başarısız insanların en büyük özelliklerinden bir tanesidir arkadaşlar. Özellikle sosyal hayatta başarısız olan insanların gerçekten çok önemli özelliklerinden biridir bu porno bağımlılıkları. Maalesef, maalesef bu şekilde, yani bu konuyu size konuşmak istemezdim ama maalesef böyle arkadaşlar. Başarısız insanlar, başarılı olan insanları, zengin olan insanları, belli bir konuma gelmiş, işte belli bir marka giyen, belli bir marka arabaya binen, belli bir muhitte oturan insanları hep şöyle düşünüyorlar. Vay şerefsiz, kim bilir kimi dolandırdı, kim bilir kimin yandaşı, işte onu çalmıştır, bunu çırpmıştır, bu şöyledir, bu bilmem ne çocuğudur, şudur budur. Ya adam çalışmış, başarmış. Niye zenginin malı senin çeneni yoruyor? Sen de yap, sen de çalış, sen de başar, sen de kazan. Maalesef başarısız insanların gidip kahve köşesine oturup yaptıkları en önemli şey budur. Ya işte Ahmet'in oğlu var ya, şöyle bir ev almış, kim bilir nereden aldı. Zaten o işte şu belediyeye girip çıkıyordu. Kim bilir ne işler yaptı. Sen yapsaydın oğlum. Ya, ya, hani ben burada şey, hani yanlış anlamayın. Ben burada gidin çalın çırpın demiyorum ama demek ki adam bir yerde başarılı olmuş. Yani herkes çalıp çırpmıyor arkadaşlar. Herkes bir şeyleri bir yerlerden Indira Gandhi yapmıyor yani, böyle bir şey yok. Sen yap, sen de başarılı ol, ondan sonra konuş. El alemin başarısını, el alemin e, yaptığı şeylere, üst üste koyduğu şeylere ya da bir basamak ileri gitmesine laf atmak kolay. E bir de sen yap, seni görelim. Ondan sonra konuş. Ve başarısız insanlar kumarı severler arkadaşlar. Bunlar envai çeşit kumar oynarlar. İster, ister futbol üzerinden oynarlar, ister işte e, ne bileyim loto oynarlar, toto oynarlar, bilmem ne oynarlar. İşte giderken yolda neydi bu bilmiyorum, kartlarla falan böyle sigara veriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O tarz şeyleri oynarlar. Aşırı severler böyle şeyleri. Gerçekten yaptıkları şey budur yani. Aşırı aşırı severler. Ee, başarısız insanların maalesef özelliklerinden biri de budur arkadaşlar. Aşırı kumar bağımlılarıdır. İşte birileriyle böyle bir şeylere iddiaya girmeyi severler. Ne bileyim e, kahvede farklı farklı kendilerince oyun geliştirirler. E, yaptıkları şey budur. Yani giderler kahveye otururlar, kupon doldururlar, bilmem ne yaparlar. Maalesef bunlar, e, bu başarısız insanlar maalesef kumar bağımlısı da oluyorlar. Başarısız olmalarına rağmen, gelir seviyeleri daha düşük olmalarına rağmen bu tarz e, bağımlılıkları oluyor arkadaşlar. Son iki tane kendimce belirlediğim madde var. Bir tanesi çok az konu hakkında fikirleri vardır. Yani bir elin parmaklarını geçmez arkadaşlar bildikleri konular ve bu konuların dışına çıkamazlar. Bu konuların dışında bir şey konuşamazlar. Fikirlerini sorduğunuz zaman söyleyemezler. Affedersiniz, hiçbir hayata karşı yorumları yoktur. Ee, maalesef bu şekildelerdir arkadaşlar. Onlarla oturup da iki kelime diyalog edemezsiniz. Eşlerine karşı, kadınlara karşı özellikle çok e, genelde saygısız oluyor maalesef bu insanlar. E, televizyonlara bakın, tabii televizyonu izlemeyin ama <laughs> televizyonlara bakın, haberlere bakın arkadaşlar.
Ee, genelde işte kadına şiddet gösteren vesaire insanların hayatlarında, sosyal hayatlarında, iş hayatlarında başarısız olduğunu görürsünüz maalesef. Şiddete çok eğimlilerdir bu insanlar. Şiddeti bir marifet olarak görürler. Çünkü ellerinde başka argümanları yoktur. Çünkü ellerinde konuşabilecekleri bir bilgi yoktur. Başka bir savaş materyali yoktur. Bunlar direkt şiddete başvururlar. Bu da arkadaşlar yine maalesef maalesef başarısız insanların en önemli özelliklerinden biri. Başarısız insanları etrafınızda tabii ki bu özelliklerle tanıyabilirsiniz. Başka özellikler de varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa mutlaka arkadaşlar videonun altına belirtin. Ha bir de şu var. Başarısız insanlar genelde arkadaşlar sağlıksız da beslenirler. İşte onlar için dışarıda yemek ya da işte böyle gidip bir fast food tarzı şeyleri sürekli yemek bu bir başarıdır aslında kendi çaplarında. Ama maalesef sağlıklarına dikkat etmezler. İşte yağlı yemeye başlarlar, ne bileyim daha farklı şeyler yerler, e, alkol bağımlılıkları vardır. Sağlıklarına hiç dikkat etmezler arkadaşlar başarısız insanlar. Eğer bu saydığım özellikler sizde varsa ya da sizde bu özelliklerin bir sebepten dolayı baş gösterdiğini düşünüyorsanız hızlı bir şekilde bu özelliklerden kurtulmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü siz eğer bu videoyu izliyorsanız, bu videoda bana denk geldiyseniz muhtemelen ki bir şeylerin peşindesiniz. Bir basamak ileri gitmeyi düşünüyorsunuz. Bir basamak öbür tarafa geçmeyi düşünüyorsunuz. Köprünün öbür tarafına geçmeyi düşünüyorsunuz. Bu alışkanlıklarınızdan gelin kademe kademe vazgeçin. Gelin e, neyi hani kendinizde olumsuz buluyorsanız her hafta, her ay, on beş günde bir bunun birini bırakın arkadaşlar. Biriyle alakalı bir e, planlama yapın kendinize ve bu alışkanlıklardan vazgeçin. Videonun altına mutlaka video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola, oldu ki yanlış bir şey söylediysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Değerli vaktinizden vakit ayırıp videoya değer kattığınız için tekrar çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.